Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad eğitimlerimize vezir yapımı konusuyla devam ediyoruz. Revolve Sketch aracımızı çalışma düzlemine bırakıyoruz. Ve vezirimizin tabanından başlayarak şöyle aşağı doğru alalım. Tasarlamaya başlıyoruz. 10 milimetreye 3 milimetre yukarı, 10 milimetre ve 3 milimetre şeklinde tabanımızı tasarlamış olduk. Klavyeden P tuşuna basarak düz çizgi çizme moduna geçiyoruz. Ve yine koni oluşturmak için 11 milimetre yukarı ve şurası 10'du, şurası 9, 9 milimetreye konimizin ucunu çiziyoruz ve bu şekilde bir üçgen oluşturuyoruz koni oluşturabilmek için. Daha sonra yine klavyeden P tuşuna, kısa yol tuşuna basarak şu noktadan başlayarak yukarı doğru 28 milimetre şurası. Buraya yine bir koni oluşturuyoruz. Şurası 10'du, şurası 9, 8 ve 7'ye gelip birleştiriyoruz. Başladığımız yere dönüyoruz. Bu şekilde ön izlemeden takip edebilirsiniz. Vezirimizi tasarlamaya devam ediyoruz. Daha sonra yine P tuşuna bastık. Yine bu noktadan 28'e geliyoruz. Ve şu şekilde 3 milimetre gelip buradan yine aşağıya doğru başladığımız yere geliyoruz. P tuşuna basıyorum. Şuradan 2 milimetre bir çıkıntı oluşturuyorum. ESC tuşuyla bakın ESC'ye bastım, çizimi bitirmiş oldum. Ve şu noktadan yukarıya doğru P tuşuna basıyorum yine klavyeden. Şu noktadan yukarıya doğru 10 milimetreye öyle çizim yapıyorum. Bu şekilde 6 milimetre ve başladığımız yere dönüyorum. Şu şekilde vezirimin üst tarafını da halletmiş oldum. Şöyle yapabiliriz. Süslemeler ekleyebiliriz. Şuraya yaklaşalım. Örneğin şuraya bir çıkıntı ekleyebiliriz. Yine klavyeden P tuşuna basıyorum. Şuradan buraya bir çıkıntı yapıyorum. ESC tuşuna basıyorum. Ön izlemeden görüyorsunuz. Yine şuraya P tuşuna bastım.
İsterseniz şuraya da yine P tuşuna basalım. Şu noktadan bir çıkıntı eklemiş olalım. ESC ile yapalım. Şimdi şurada bir bombe oluşturacağım. Kavis oluşturacağım. Kavisimi de oluşturmak için yine şuradaki kavis çizgimi getiriyorum. Burası başlangıç noktam. Örneğin burası iyi olur gibi. Geri al yapıyorum ESC ile. Yanlış oldu. Tekrar kavis şu noktayla şu noktayı basılı tutarak, bakın basılı tutuyorum. Şu şekilde bir kavis oluşturuyorum ve ESC tuşuna basıyorum. Eskizi bitir diyorum. Şu şekilde bir vezir oluşturduk. Bu vezirin şuralarına küreler ekleyeceğim ve ortasına bir tane daha küre ekleyeceğim. Şuradan alıyorum küremi. Boyutlarını ayarlıyorum. 3 milimetreye 3 milimetre, yüksekliğimiz milimetre. Bunu alıyorum. Yukarı doğru götürüyorum. Bu şekilde yaklaştırıyorum. Aşağı indiriyorum. Biraz yaklaşalım. Ne olup bittiğini yakından görün diye. Bu şekilde biraz daha yaklaştırıyorum. Ve buraya yerleştiriyorum. Bakıyorum şöyle. Evet, böyle iyi. Hizalayalım. Tam hizalı olsun. Bu şekilde. Bunun bir kopyasını oluşturuyorum. Karşı tarafa taşıyorum kopyayı. Şöyle tam hizalı olacak şekilde. Hatta hizalayalım. Bu şekilde. Evet. Biraz daha götürüyorum bunu dışarı doğru. Yine hizalıyorum. Böyle güzel gözüküyor. İkisini seçiyorum. Shift tuşuna basılı tutarak. Şu birincisi, şu ikincisi. Gruplandırıyorum. Çoğaltıyorum. Çeviriyorum şöyle.
Çoğaltıyorum ve çoğaltıyorum. Bu şekilde vezirimizin üst kısmını da yapmış olduk. Son bir şu ortaya da bir küre yerleştireceğim. Onu boyutlandıralım. Yine bu sefer 4 milimetreye 4 milimetre, yüksekliğini de 4 milimetre yapalım. Yukarıya alalım. Bu şekilde hepsini hizalayalım. Böyle ortada olacak şekilde. Evet. Biraz uzaklaşalım. Bunu seçiyorum. Ve vezirimin üzerine doğru bu şekilde indiriyorum. Biraz yukarıda olabilir. Temas etsin. Böyle. Evet. Ve hepsini seçip gruplandırıyorum. Ve vezir taşımı da bu şekilde satranca ait olan vezir taşımı da oluşturmuş olduk. Böyle uzaktan bakalım. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.